Çok olan dalda toplasaydık bari.
Yapıyorsun?
Şu anda fındık topluyorum. Sezona göre iş.
Sezonluk mu yapıyorsunuz? Anlat bakayım biraz.
Şimdi sezon işte, fındık sezonu.
Tamam. Zor olmuyor mu böyle?
Her şey kolay olsaydı ben gelmezdim zaten.
Zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Başına geldi mi ilerliyor.
Sizin mi fındıklık?
Her iş aynı.
Sizin mi fındıklık?
Değil, işçiyiz.
Yemeğe karşılığı topluyorsunuz.
Evet. Sabah geliyoruz, akşam gidiyoruz.
Kaç saat çalışıyorsunuz?
Kaç saat oluyor? Sekiz, altı.
Memnun musunuz peki?
Memnunum ben işimden, her zaman severek yaparım.
Allah abi ben zaten burada kalıyorum, ablamla kalıyorum.
Hı.
İzmit'ten geldim. Topluyoruz.
Sezon boyu fındık toplayacaksınız yani.
E tabi. Toplayacağız ya.
Buraya geliyorum. E, yıllık harçlığımı çıkarmak için çalışıyorum. Günlük burada Kandıra'da fındığımı topluyorum. Hayat mücadelesi.
Öğrencisin.
Öğrenciyim. Bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Bilgisayar mühendisliği okuyorum. Malatya'dayım. E, aileme katkı, destek sağlamak için yazın burada çalışıyorum. Kışın orada okuyorum.
Zor mu peki fındık toplamak?
Zor abi. Sıcağın altında. Kolay iş değil. Ya abi dalgın ya.
Şu an fındık topluyoruz. Hasat zamanı geldi, başladı. İşçi yevmiyelerimizi bulduk. İşçilerimizi bulduk, topluyoruz. Bunun bu sıcaklardaki zahmeti çok bambaşka. Sabah sekizde başlıyoruz, akşam altıya kadar zahmet, meşakkat içinde, sıcak terkan içinde çalışıyoruz. E bu süreçte tabii topladıktan sonra iş bitmiyor tabii. Bundan sonra tekrar dört beş gün kurutması var. Kuruttuktan sonra tekrar makineyle çıkartıp tanede tekrar kurutması var. Ondan sonra tekrar işte tanede kuruttuktan sonra da tüccarı çağırıyoruz, veriyoruz emanete.
E, Kandıramızda fındık rekoltesi e, resmi rakamlara göre on iki bin ton, on iki bin ton civarında ama bizim bölgemizde özellikle iki B tarım arazilerinin içinde hazine arazileri, iki B ve e, mülkiyeti daha intikal etmemiş e, orman arazilerimiz de var. Bunları da sayarsak e, ortalama yirmi bin ton kadar fındık e, rekoltemiz var. Bunu biliyoruz. Yerli halkımız da bu fındık toplama işine başladı. Ama Kandıramızda işçi problemi büyük bir sorun hale geldi. Biz bu e, problemi aşmak için büyükşehirimize e, file talebinde bulunduk. Fındık altına file serimi işçi maliyetini düşüreceğini biliyoruz. İnşallah bir dahaki senede e, fındık üreten çiftçilerimizin e, fındıkların altına fide sererek işçi maliyetinden kurtulacağını düşünüyoruz. Aslında fındıkta da aslında filenin e, fileden önce maliyetlerin çok yüksek olması fındıkçıları hiç memnun etmedi. Devletimizin açıkladığı taban fiyat da bizlerin beklentisinin çok altında kaldı. Ya fındık bölgemizin önemli bir geçim kaynağı aslında ama fındığa verilen bu seneki taban fiyatı fındık üreticilerini hiç memnun etmiş değil. Beklentimizin çok altında bir rakam açıklandı. Fındık işçi yevmiyelerin de beklentilerimizin üzerinde olması fındık üretenleri zor durumda bıraktı. Bugün fındığımızın tonu yüz otuz bin lira, bir işçinin maliyeti bin üç yüz lira. Yani bir ton fındığı toplamak için otuz yevmiye işçi parası vermeniz gerekiyor. Yani elli altmış bin liraya yakın sadece işçi parası vereceksiniz. Bir ton fındık toplayacaksınız. Bunun kış bakımı, gübrelemesi, ilaçlaması, işte çıkartması da bunun içinde yok. Şu anda fındık piyasası yüz yüz on bandında. E, fakat devletimizin açıkladığı yüz otuz lira e, açıkladığı fiyat bir nebze fındığın yukarı çıkmasına sebebiyet verecektir. Bu süreçte tabii ki biz yıllardan beri T M O'nun Kandıra'da fındık aldığını biliyoruz. Bu sene de alacaktır. İnşallah fiyatlar bunun altına düşmez. Bir nebze olsun çiftlerimiz mutlu olur.